Evet, şöyle bir giriş yapalım ilk önce. Dünyadan hikayelere hepiniz hoş geldiniz. Ben Engin. Bugün inceleyeceğim ekrana bir şey gelmiş. <laughs> Şu an orada takıldım, kusura bakmayın. Bugün inceleyeceğim oyunun ismi Omno. Arada ses kesintileri olacak çünkü yan ekrana geçince enteresan bir şekilde müzik gidiyor. Borderless ya da Window yapmama rağmen yine şey değişmedi. Her neyse, her zamanki gibi oyunla alakalı kısa bir bilgi verelim. Ondan sonra oyunun içeriğine bakalım. Şöyle yaptıktan sonra tekrar geçeceğim. Arkadan müzik gelmeye devam edecektir. İlk olarak Steam'deki incelemeleri söyleyeyim. Kendisi 29 Temmuz 2021'de çıkmış. Bütün incelemelerden çok olumlu almış. %92. Metacritic puanı da 76 kendisinin. Journey'e benzer bir oyun deniliyor kendisi için. Bana ilk başta niyeyse Fez'i hatırlattı. Bilmiyorum. İlk açıklamasında tek bir kişinin yapmış olduğu bir oyun bu, bu arada. Onu da belirteyim. Jonas Manke isminde bir kişi geliştirmiş oyunu. Yayıncıları da Future Friends Games ve Studio Inky Fox olarak yazılmış. Tek kişilik bir şeyimiz var. Journey'miz var diyeceğim. Seyahatimiz diyeyim artık hani. Ancient World of Wonders diyor. Çeviri yeteneğimi kaybettim. Neyse oraya <laughs> tekrardan geleceğim. Kadim bir dünyadaki harikaların içerisinde bir yolculuğa çıkacağız kısacası. Duygusal bir yolculuk olacakmış bu. Bol bol bulmaca, gizem ve engeller varmış gideceğimiz yolda. Ormanlardan, çöllerden ve hatta buzullardan geçecekmişiz. Hatta bulutlara kadar bir yolculuğumuz bile olacakmış. Farklı ve güzel canlılarla karşılaşacakmışız yaşam biçimleriyle.
Jonas Manke ile alakalı da küçük bir bilgi vermiş. 3 çocuk babası. Solo geliştirici. Omno'ya hobi olarak başlamış. 5 yıl önce. Yani 6 yıl önce oluyor artık. Uzunca bir süre tabii ki oyunlar ve şeyler için, filmler için zaten animatörlük yapıyormuş kendisi. Onun dışında yine küçük bir müzik gidecektir. Şöyle yapalım. Donanım Haber'de bir inceleme sayfası var. Onunla ilgili de biraz bilgi vereyim. Kozan Kuş adlı yazar bu incelemeyi yapmış. Şöyle bir giriş var. Sizi bulutların arasında süzülmenizi ve nazik devlerle arkadaş olmanızı sağlayan atmosferik bir yapıya sahip serüvene davet ediyor Omno. 2018'de Kickstarter projesi olarak başlamış. 3 yıl içerisinde geliştirilmiş kendisi. Herhangi bir yani Journey de yanlış bilmiyorsam o mantıkta herhangi bir savaş olmadan dediğim gibi bir yolculuk içerisinden geçeceğiz. Zaten rahatlatıcı etiketine de sahipti yanlış bilmiyorsam. Aynı zamanda çok uzun da bir oyun değil zaten. 3,5-4 saatte bitirilebilecek bir oyunmuş. Ben şu an kendisini Game Pass'ten oynuyorum. Fakat Ağustos ayında olmayacak tahminim oyun. Steam'de de şu an 30 lira. Eğer ilginizi çeker de oynamak isterseniz, şu an Game Pass'iniz varsa deneyebilir, kaldırılmadan oyunu bitirebilirsiniz ya da Steam'den ücretini ödeyerek alıp oynayabilirsiniz. Bakayım. Yine bir 5 dakikadır konuşuyorum ben. Bence yeterli bir şekilde oyunu anlattım. Daha fazla zaman kaybetmeden biraz da oyunun içeriğine bakalım. Bu arada enteresan bir şekilde sesi biraz kısmak zorunda kaldım OBS'ten. Çünkü oyunda ses kısma yeri yok. <laughs> Onu atlamış herhalde. O yüzden çok yapabileceğim bir şey yok şu an. Umarım sesi düzgün ayarlayabilmişimdir. Yavaştan başlayalım.
Ben şu an klavye mouse'la oynuyorum ama bilmiyorum gamepad'le daha mı rahat olur. Gamepad şeyi var mı? Desteği var mı? Evet, WASD ile hareket edebiliyoruz. Mouse'la etrafı kontrol edebiliyoruz. Boşlukta zıplama. CTRL'ye basınca da böyle bir şey yaptı. Ne olduğunu bilmiyorum. Hareket ettirmiyor şu an beni. Bulunduğum yerde mantara dönüştüm. <laughs> Açıkçası bilmiyorum ne işe yarıyor. Aa, boğuldum vallahi. Boğulma durum varmış. Bana mı bakıyor lan? Peki. Demek ki o tarafa doğru gidemeyeceğiz. Buradan karşıya geçebilir miyiz? Neyse ki burası kısa. O yüzden. New Journal Entry Fraglets. Ha, bunlarla ilgili de bilgiler alıyoruz bu şekilde, öyle mi? Utangaç hayvanlarmış, yaratıklarmış. Bataklıkları seviyorlarmış. Bunların yanında bunu yapsam bir şey değişiyor mu? Peki. Bu nedir? Heed the call, set out on your journey, follow the path to the light. Çağrıya cevap ver. Yolculuğunu ayarla ve ışığı takip et diye çevirebilirim.
Bunlar da herhalde checkpoint diye tahmin ediyorum. O ne lan? Ah. Aslan kaplumbağa. Marula. Yarı mitikmiş. Çoğu hikayenin öznesi olmuş. Çok fazla görülen bir canlı türü değilmiş. Belki 10 yılda bir falan diyor yani. Okey. Yapayım. Bir şey oluyor mu? Yok, sallamadı. Ah, gidiyorsun. Teşekkür ediyorum canım. Al sana ışık yapayım. Tamam. Şurada bir başarım geldi de o yüzden mouse çıkıyor. Ama gitmiyor başarım. Şöyle basayım da gitsin bari. Bu ne? Halay çeken adamlar. The Light. Peki. Bizim de elimizde sopa var aslında. Neymiş bunlar? Vakalams. Değişik, yaşı olmayan varlıklar. Yani hayvandan daha çok bitkiye benziyorlarmış. Kokorek kokorek diyorlar.
Bu neymiş ya? Aokoipit. Ha, R'ye basınca da aynı şeyi yapıyor. Ha, bu bizim yolumuzu gösteriyor. Ha, galiba. Allah Allah. Bunlar neymiş? Lumibees. Sadece yanında biri olursa ışık saçıyorlarmış. Dostluğun ve birlikteliğin sembolüymüşler. Sembolüymüş. Ha? Ha, biz bunları toplayacağız. Okay. Gather more energy. Daha fazla enerji topla diyor. Peki. Bakalım burada bir şey var. Heh, burada bir şey vardı. Bu nedir? Ha. Ne oldu şimdi? %21 oldu. Okey. Buradan düşsem ölür müyüm? Ha, öyle bir şey yok. Ne oldu? Peki. Bunlardan ha, bir de şurada var. Aa, buradan direkt şey yapıyorum. Buraya hiç değmeyeceğim, öyle mi? Tamam. Bunu bir daha patlasa. Artıyor mu? Yok. <laughs> Hala mor enerji. Peki. Vereceğim sana. Değişikmiş. Burası ne oluyor? Ha, avatara döndük ha.
42. Ha, geçmiyorsa çevireyim. Benim şu Pilgrimage'in Türkçesi neydi ya? Hep unutuyorum. Dini yolculuk aslında yani bu. Nasıl başladığını bilmiyorum. Ama ışığa daha fazla yaklaştığımı hissediyorum. Yakında o şeyden geçeceğim. Adımımı atacağım. Ah. Bu ne lan? Lappy Crabs. Yolumda tek başınayım galiba diyor. Öyle görünüyorum. Yine de arkama mesajlar bırakıyorum. Belki takip etmek isteyen ya da bu yola tekrardan geçmek isteyen olursa diye. Aynı zamanda kendim ve hatıralarım için de bırakıyorum diyor. Keşke bir de şu sonsuza dek yağan yağmur dursa. Şey de orada. Okey, onu da alacağız. Kaç oldu? 71 olmuş. Allah. Ulan hızlı hareket edince de çok <laughs> fazla kaçtı işte.
Ya. Buradan değil, pardon. Ha bir de şurası vardı değil mi? Doğru. Allah. Allah. Evet, her şeyi aldık galiba değil mi? %100 yapmışız hani. Hı. He. Nasıl olacak? Ha, hızlanıp oradan mı koşacağım diyeceğim de ben buraya gelene kadar o hız özelliğim biter. Dur şurada da başka bir ışık var ama. Nasıl yabucuk? Buradayken üstüne çıkabiliyor mu acaba? Ya da hadi çıktım diyelim.
Sonrasında ne olacak? Üstündeyken ettirebiliyor muyuz? Ha, şuna gidelim. Ne oldu şimdi bunu yapınca? Ha. Tamam. Diğer tarafa yapacağız bunu. Evet. Şimdi oldu bak. Aquapit bitti. Bu yeni bir yer herhalde. Değil mi? Aynen. Agneya Plato. Kaçmaya devam ediyor. Peki.
Dash. Oo. Oo. Evet. 25-26 dakika olmuş zaten. İnceleme videosu olduğu için bunun devamını çekmeyeceğim. Dediğim gibi kendisi Game Pass'te var fakat bugün son günü olabilir. Hatta ben bunu paylaştığımda <laughs> belki kaldırılmış da olabilir. Ama Steam'de de 30 lira. Belki kütüphanenizde bulunuyordur bu oyun. Yani hiç bakmamışsınızdır, bilmediğiniz bir oyundur. Açıkçası rahatlatıcı bir havası var. Basit de bir oyun. Çok fazla yormuyor. Dinlendirici. Ve de kısa. Çok uzun da bir oyun değil. Bence şans verilebilir bir oyun. Yani bu incelemeyi burada bitirelim. Başta da zaten anlattım. Tek bir kişinin yaptığı bir oyun. Ve hani dizayn olarak ve müzikler olarak açıkçası benim hoşuma gitti. İnsanı rahatlatan bir yönü var. O yüzden eğer şöyle güneşe doğru yapayım da. Elinizde varsa bu oyun bence denemenizde fayda var. Daha fazla sözü uzatmadan bu videonun sonuna gelelim. Başka hikayelerde, başka incelemelerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.